İster iş yaşamında, isterseniz akademik alanda kariyer yapmak isteyen, kariyerinde hızla yükselmek isteyen bireylerin güçlü ve yükselen standartları karşılayacak, hızlı değişime ayak uydurmasını sağlayacak yetkinliklere ihtiyacı bulunuyor. İstanbul Okan Üniversitesi Lisansüstü Eğitim Enstitüsü olarak sosyal bilimler, sağlık bilimleri ve fen bilimleri alanında 140'tan fazla yüksek lisans doktora programımız ile siz öğrencilerimizin kariyer yolculuklarında katma değer yaratmayı sürdürüyoruz. Mecidiyeköy, Hasanpaşa ve Tuzla kampüslerimizde sürdürdüğümüz yüksek lisans ve doktora programlarımızda kaliteli içerik, güçlü akademik kadro ve tabii ki uygulamalı eğitim programlarımız ile sizlerin de kariyer yolculuklarınızda değer yaratmayı hedefliyoruz. Sizleri de aramızda görmekten büyük mutluluk duyarız.
İş yaşamına en yakın üniversite. İstanbul Okan Üniversitesi.